Bir dakika. Ay maşallah maşallah, şu kabaklara bak be. Abi bir sefer epey kabak çıkar mı buradan? yirmi ton.
Ne bileyim ben.
Tahmin üzerine.
Şuralardan doğrudan kabak çıkmaz.
Yukarıdan çıkmaz değil mi bu sene?
Ot var. Şunlardan şöyle çıkıyor ya, kırmızılardan.
Ay maşallah. Ya bu kırmızıları ekmeyecekti bu Alman. Maşallah maşallah, şunların büyüklüğüne bak be. Vay maşallah be. Vay maşallah maşallah. Evet, kabaklarımızın büyüklükleri, boyları.
Zonguldak kabağı değil.
Zonguldak kabağı, Zonguldak. Yoksa Devrek kabağı mı?
Zonguldak nereye bağlı?
<laughs>
Devrek nereye bağlı?
Ya kardeşim, Devrek'te kabak yetişir. Ama Zonguldak tepede yerinde arazide yetişmez ki, düz arazide yetişir.
Tohumu Bolu'dan geliyor. Bolu'dan Devrek'e, Devrek'ten Almanya'ya.
Tohumu Bolu'dan geliyor. Ve Almanya'nın Almanya'nın Gelsenkirchen şehri.
Ya.
Evet. Kabak hasreti çeken kardeşlerimizi buraya davet ediyoruz. Güzel Türkiye'mizin güzel kabakları. Ay maşallah maşallah.
Josef bana beş bin metrekare yeri kabak yaptım bu sene dedi.
Tamam da aşağı yukarı kabak bot farklı görmedim.
Oldu kardeş. Ben kabaklarımı alıp gidiyorum. Sana hayırlı günler. Allah'a emanet ol.